Bu akşam saatleri tespih dilimde, akşamın renkleri kararırken gitgide, gelecek uzun yeni bir gecenin ezgisindeyim. Sancılı bir sabaha hamak kurarken, depreşir evliya çoğulculuğu. Uyuyup kalmasam, belki bir köşe minderinde bu kez başka, bir başka olacaktır masivaya yolculuğum. Kurtulup renk körlüğünden, yüreğinde susuz kalan şükür çiçeğinin farkına varmak. Yani yeniden uyanmak gönül gözüyle. Şimdi o gözle, gözlere kulak ver, o gözle seyreyle. Gör renkleri, duy kokuları, duy o miski amber kokuları, cennet kokusudur. Engin mavi sularda kulaç atmanın bil ki yeniden doğuş coşkusudur. İlk adımıydı belki hayata dönüşün ve tam da tadına varmak, yaşamak denen düşün. Bak ve tefekkür et. Mor dağlar, süsenler, fesleğenler, yeşil vadiler, laleler, zambaklar, küçük dereler, gizemli göller, şelaleler. Kaldı mı gitmeden kursağında bir başka heves? De ki o göllerde yeşil başlı derviş bir kurbağa olsam, dökülsem tespih tespih günahlarımdan. Dökülsem tespih tespih günahlarımdan.